Arya, neden onları dizdin?
<laughs> İşte böyle güzel olsun diye. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arya bugün dayanamadı ve oyun hamurundan bir şeyler yapmak istedi. Evet, ne yapacaksın Arya?
Ee, bir şey yapacağım işte.
Yap bakalım.
Arkadaşlar. Ama bana yeşil gerekli. Şundan alıyorum arkadaşlar. Yuvarlıyorum. Bir bilseniz çok güzel bir şey yapacağım. Önce yuvarlıyorum bunu. Yuvarla yuvarla yuvarla. Ve bunu alıyorum bir parçacık. Yuvarlıyorum yuvarlıyorum. Sonra da bunları bir parçadan bir parçaya bölüyorum. Şimdi arkadaşlar çok güzel olacak. Bilirsiniz.
Arya, tırtıl mı yapıyorsun yoksa?
Nereden bildin?
Aynen tırtıla benzedi.
Evet.
Ben de sarı bir tırtıl yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin babacığım. Kiminki daha güzel yapalım bakalım. Kiminki daha güzel bakalım. Kiminki daha güzel bakacağız.
Evet.
Ama ben yeşili kaptım. Yeşil olur. Şeyler. Hı, ben şimdi gözünü mavi yapıyorum. Küçücük bir şey parça alacağım. Ve gözünü yapıyorum arkadaşlar. Ben bitirdim gibi diyorum ama bitirmemişim. Durun, ben gözlerini yapmadım. Ben gözlerini yapmadım arkadaşlar. Yeşil yap. Ben gözlerinin olmasını istiyorum baba. Baba gözlerini ben yapmayacağım.
Ben tırtılımı yaptım. İşte burada.
Dur, ben yapmadım.
Bu benim tırtılım. Sarı tırtıl. Güzel oldu mu Arya?
Ha evet. Kiminki kazanacak bakalım. Ha, kiminki kazandı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kiminki kazanmış? Ben antenlerini de yaptım.
Evet. Başka ne yapalım tırtıl dışında?
Ee, ama önce koyalım kurumasın.
Evet.
Baba sen de al şunu.
Tamam, şimdi gerçekten çok güzel bir şey yapacağım. Sarıyı al alabilir miyim? Sarıyı. Sarı alıyorum. Sen de bir tane. E, acaba olacak mı? Ama ben istiyorum. Ördek yapacaktım.
Ördek mi?
Evet.
Ben deneyeyim bir.
Ben başka bir şey yapacağım. Balık oldu. Balina yapıyorum ben.
Bence bu ördeğe hiç benzemedi.
Baba ben balina yapıyorum. Baba ben balina yapıyorum. Kiminki daha balina yapıyoruz hadi. Balinanı yaptın mı?
Ben hamburger yapacağım.
Ben ama yarışma olması gerekiyor.
Benim canım hamburger yapmak istedi.
O zaman biz de hamburger yerinde yaparız, olmaz mı?
Hı hı.
Hadi balina yap o zaman.
Bak, benim hamburgerim.
Balina. Ah, sakın bas.
Güzel oldu mu?
Evet çok güzel ama bastırma.
Evet. Nasıl bu?
Güzel ama e, balina yapacaktım.
Ama boyun yapması çok zor. Ben yapamam ki.
Al, çok kolay.
Evet, çok zor. Benim için çok zor.
Bak şöyle bur bir buradan bir buradan sonra böyle bırakacaksın, yeşil göz ekleyeceksin. O zaman hamburger yapıyorum ben de. Koy şunu. Şimdi hamburger şeyi beyaz gibi olur.
Ama sen yeşil içine sarı şey koymuşsun.
Hey. Şimdi bak bastırıyoruz arkadaşlar ama bunu da yapabilirsiniz. Bununla daha kolay oluyor. Ah! Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yaptım. Şimdi ben marulumu yapacağım. Marul. Oh. Bir de şimdi şöyle şöyle yaptım. Şimdi de şöyle, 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 şöyle ve şöyle yapıyorum. Sonra da koyuyorum. Bakın marulum nasıl olmuş bakın. Gerçekçi olmamış mı?
Evet, çok gerçekçi bir marul.
Aa,
O kadar gerçekçi ki neredeyse yiyeceğim.
<laughs> yiyemezsin.
Evet.
Bir çizgilerini de yapmadım. Yeme sakın. Aa, peynir. Peynir. Peynirimizi yapmadık arkadaşlar.
Peynir beyaz olur.
Hayır. Hamburgerdeki şey sarı olur. Peynir nasıl oluyor acaba?
Peynir böyle.
Böyle mi?
Hı hı.
Tamam. Şu peyniri koydum. Domates. Domates yapacağım, sonra da peynir. Domates nasıl olur ki?
Kırmızı.
Evet. Başka ne olur?
Bak bence gayet güzel bir kuş yaptım.
Aa, evet. Nasıl yaptın?
Güzel oldu değil mi?
Evet, nasıl yaptın? Tik tik tik.
Göster.
Bakın arkadaşlar, çok gerçekçi olmamış mı? Bakın ben de çok güzel yapacağım. Bakın arkadaşlar. Nasıl olmuş hamburgerim?
Evet, çok güzel bir hamburger.
Çok güzel. Şimdi sakın birleştirmeyin. Değil mi arkadaşlar? Değil mi baba?